İnsanla insan olmayan arasında bir e, savaş var şu anda.
Ne güzel söyledin.
Daha doğrusu insan savaşmıyor, insan e, direnmeye çalışıyor insan. E, ama insan olmayanlar e, şu anda katliam yapıyorlar. Yani böyle bir şey var. Bu bir gerçek. Yani bunlar insan değil. E, Siyonistler çok büyük yenilecekler.
Acaba yenildikleri için mi böyle yapıyorlar?
Tabii yenilecekler. Dünyada bütün irt- yani bütün ilişkiler, irtibatları filan zayıflıyor.
Arafta Sorular'ın konuğu yazar Cem Sancar oldu. Sancar, İsrail katliamlarına sert tepki gösterdi. Soykırım yapıldığını söyledi.
E, büyük bir kahramanlık destanı var. Yani e, direniyorlar. E, oradaki kardeşlerimiz. E, Gazze e, dünyanın vicdanı haline geldi ve e, Siyonistler yeniliyorlar.
Esra Elönü'nün sorularını cevaplayan Nasrettin kitabının yazarı Cem Sancar, insanların özgürlük mücadelesini de anlattı.
Filistin meselesinde bu katliamlardan sonra dünyadaki kalbi olan insanların ayağa kalkmasına hem şaşırdım hem çok sevindim. Bu kadar beklemiyordum çünkü. Ben gerçekten Türkiye'nin son kale olduğunu düşünüyorum.
Sancar, son kale olan Türkiye'ye sahip çıkmak herkesin görevi mesajını verdi.